Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Panini UEFA Şampiyonlar Ligi iki bin on dört iki bin on beş dosyasını tanıtacağım. Hemen başlayalım. Evet. Birazcık şöyle yapsak. Evet, burada Trophy, Official Ball ve logolar var. Şöyle. Burada da logolarımız var. Evet, Ajax tam. Anderlecht'te bir eksik var. Arsenal'da iki eksik var. E, Atletico Madrid'de. Barcelona'da iki eksiğimiz var. Basel tam. Bayer Leverkusen'de e, bir eksiğimiz var. Bayern Münih'te de bir eksiğimiz var. Evet, Benfica tam. Borussia Dortmund'da bir eksiğimiz var. Şöyle biraz daha ortalayalım. Chelsea'de iki eksiğimiz var. C S K A Moskova'da bir eksiğimiz var. Galatasaray'da iki eksiğimiz var. Ee, Juventus tam. Liverpool'da bir eksiğimiz var. Ee, Malmö tam. Ee, Manchester City'de bir eksiğimiz var. Ee, Monaco'da iki eksiğimiz var. Olympiakos'ta da iki eksiğimiz var. Ee, Paris Saint-Germain'de bir eksiğimiz var. Real Madrid'de iki eksiğimiz var. Ee, Roma'da da iki eksiğimiz var. Schalke sıfır dörtte bir eksik. Shakhtar Donetsk'te bir eksik. Ve Sporting Lisbon'da iki eksiğimiz var. Evet, fans favorite'lara geçiyoruz. İlk sayfasında fans favorite'ların beş eksiğimiz var. İkinci sayfasında dört eksik. Üçüncü sayfasında ise beş eksiğimiz var. Şöyle göstereyim. Evet, Defensive Frag'ların ilk sayfasında beş, beş eksiğimiz var. İkinci sayfasında da beş eksiğimiz var. Ve üçüncü sayfasında iki eksiğimiz var. Key Player'ların ilk sayfasında dört eksik. Ve ikinci sayfasında ise yedi eksik var. Evet, Game Changer'larda iki eksik var. Robert Lewandowski ile Cristiano Ronaldo.
Evet, Expertlerde de iki eksiğimiz var. Casillas'la Ashley Cole'du galiba. Evet, International Star'larda iki eksiğimiz var. Alex Sanchez ve Yaya Toure. Ve Inventiveniz'lerde ise iki eksiğimiz var gene. Ee, Neymar Junior'la James Rodriguez. Evet, Double Trouble'lara geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, Double Trouble'larda üç eksiğimiz var. Şöyle. elli adet imalar tam. Ve son olarak da Legend'larımız var burada iki tane. Bende Ian Rush yok sadece. O da ortada. Checklist'ine göre sıraladım çünkü. Checklist'te şurada gördüğünüz gibi öyle yazıyor. Evet, bu da arka sayfası. Ve ka- arka kapağımız da böyle arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.